Abraham gerçekten harika bir kariyer. İngiltere'den Chelsea'nin o muhteşem akademisinden yetişmiş bir futbolcu. Nijerya asıllı İngiliz futbolcu Tammy Abraham an itibariyle İstanbul Atatürk Havalimanı'nda ve bu görüntülerde canlı yayında ekranlarınızda. Birazdan da oyuncunun uçaktan iniş görüntüleri ekranlarınıza gelecek Tammy Abraham'ın. yüz on iki Serie A maçı, yirmi dokuz gol, on dört asist, seksen dokuz Premier Lig maçı, yirmi altı gol, yedi asist. Championship'te yetmiş sekiz maç, kırk sekiz gol, yedi asist. Şampiyonlar Ligi'nde yirmi iki maç, altı gol, dört asist. Gençlik turnuvaları, İtalya Süper Kupası, İtalya Kupaları toplamda dört yüz otuz karşılaşma, yüz yetmiş iki gol, elli bir asist. Tammy Abraham Beşiktaş için İstanbul'da. Meksika'dan buraya hareket etti İngiliz futbolcu. Uçak iniş yaptı, yaklaşık bir beş dakika kadar, on dakika kadar oldu ve burada şu anda birazdan çok kısa bir süre sonra oyuncunun çıkışını bekliyoruz. Ve işte siyah beyazların yıldız santraforu Tammy Abraham canlı yayında yeni sezon formasıyla birlikte ekranlarınıza geliyor ve İstanbul'a adım atıyor Tammy Abraham canlı yayında. Bu görüntüler ekranlarınızda. Birazdan havalimanında özel röportajı da gerçekleştireceğiz kendisiyle. Şimdi içeriye doğru, havalimanına doğru hareket ediyoruz.
Ver, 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 ver. Evet, şu anda da yönetim kurulu üyemiz Murat Kılıç bir atkı takdim etti kendisini, havalimanında karşıladı. İşte bu görüntüler fotoğrafta ekranlarınıza geliyor canlı yayında. Bu tarafa doğru geçelim. Röportajı gerçekleştireceğiz birazdan. İlk önce pasaport işlemlerini halletsin. Pasaport işlemlerinin hallolmasını bekleyelim. Daha sonrasında ilk özel röportajı kendisiyle gerçekleştireceğiz. Tammy Abraham'ı burada karşılayan isimlerden birisi de Eduard Graf. Tıpkı yönetim kurulu üyemiz Murat Kılıç'la birlikte. Ailesi de burada, babası da burada. Tammy Abraham'ın bu görüntülerde canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Ayrıca geldiğinde annesiyle de görüntülü bir konuşma da gerçekleştirdi.